Değerli izleyenler, şu anda yanımda Bandırma Belediye Başkan Yardımcısı Sayın Ozan Onur var. Sayın Onur, bizi bugün kabul ettiniz bu özel ve güzel günde. Çok teşekkür ediyoruz öncelikle.
Ben de teşekkür ederim.
Bildiğiniz gibi bugün Dünya Sevgililer Günü. Önce aşk, sevgi, dostluk konularında bu gibi değerler üzerinde düşüncelerinizi almak istiyoruz. Ne diyeceksiniz?
Tabii ben de çok teşekkür ediyorum. Gerçekten de sizin de söylediğiniz gibi 14 Şubat Dünya Sevgililer Günü. Öncelikle bu özel günü kutluyorum. Tüm kalbimle inanıyorum ki yaşadığımız dünyada bilhassa kadına karşı şiddetin çok üst seviyelere çıktığı bu günlerde bu olumsuzlukların bitmesi ve ortadan kalkması en büyük temennim. Bizler sevgiyi, kardeşliği ve dostluğu çoğalttıkça bir halkalar gibi büyüyecek ve dünyada tüm insanların ortak değerler etrafında bir araya geldiğinde ne kadar fazla güzelliklerin ortaya çıktığı anlaşılacak. Bu nedenle bu yıl 14 Şubat Sevgililer Günü tüm dünyada kadın örgütleri tarafından 12.30 öğlen ve 14.30 saatleri arasında kent meydanlarında dans edilerek kutlanılacak. Burada demin söylediğim gibi barış özlemleri kadınlarımızın, şiddete karşı takınılacak tavırla ilgili özlemleri ve beklentileri dile getirilecek. Hedefimiz bu kentte yaşayan insanlar olarak 14 Şubat Sevgililer Günü'nü yılın 365 gününe yayıp Bandırmamızı, Türkiye'mizi ve dünyamızı barış işinde yaşanabilecek bir dostlar sofrasına çevirebilmek. Bunu başarabilirsek bizim için en büyük ödül bu olacak.
Sayın Başkanım, şiir edebiyatın en zor dallarından biri. Hiç şiir yazdınız mı? Şiirle uğraştınız mı?
Ben çok küçük yaşlardan itibaren örgütlü mücadelenin içinde olmuş bir insanım. Ailenin en küçüğüyüm. Babam öğretmen, bir öğretmen çocuğu, bir de köy enstitüsü bir mezun öğretmenin çocuğu olup da bu tür dönemlerden geçmemek mümkün mü? Benim hiç şiir yazmaya fırsatım olmadı ama şiir okumaya çok fazla fırsatım oldu. Bilhassa gözümüzü açtığımızda Cem Yayınlarından Nazım Hikmet Ran'ın şiirleriyle tanıştık. Önce bunları okul sıralarında sevdiğimiz kızlara dizeler halinde, sonra hatıra defterlerine, biraz da büyüdükten sonra salonlarda, meydanlarda söylemeye başladık. Böyle bazen kendimi çok yalnız hissettiğim zamanlar gene böyle ağzımdan böyle bu tür dizeler dökülür. Bazen dost sohbetlerinde, düğünlerde de söylerim, şiir söylerim. Tabii ki bizim mayamızda bu var, bu kültür var.
Sayın Onur, bize bu güzel ve özel günde hangi şairden hangi dizeleri seçtiniz?
Şimdi şöyle, ben bu özel günde öncelikle bu şiirimi Ataol Behramoğlu'ndan seçtim. Ataol Behramoğlu yakın döneme ait çok önemli şairlerimizden. Hem günlük yazılarını zaman zaman haftalık yazılarını okuma fırsatım oluyor. Birkaç kez kendisini de Bandırma'da ağırlamaktan büyük bir gurur duyduk Bandırma Belediyesi olarak. Şiir ona ait. Bu şiiri de ülkede yaşanılan demokrasi mücadelesinde eşlerini kaybetmiş bütün kadınlarımıza adıyorum. Şiire biraz açıyorum. Başlayabilir miyim? Bu aşk burada biter. Bu aşk burada biter ve ben çekip giderim. Yüreğimde bir çocuk, cebimde bir revolver. Bu aşk burada biter. İyi günler sevgilim ve ben çekip giderim. Bir nehir akıp gider. Bir hatıradır şimdi dalgın uyuyan şehir. Solarken albümlerde çocuklar ve askerler, yüzün bir kır çiçeği gibi usulca söner. Uyku ve unutkanlık gittikçe derinleşir. Yan yana uzanırdık ve ıslaktı çimenler. Ne kadar güzeldin sen, nasıl eşsiz bir yazdı. Bunu anlattılar hep, yani yiten bir aşktı. Geçerek bu dünyadan bütün ölü şairler. Bu aşk burada biter ve ben çekip giderim. Yüreğimde bir çocuk, cebimde bir revolver. Bu aşk burada biter, iyi günler sevgilim ve ben çekip giderim, bir nehir akıp gider.